Arkadaşlar, bugün üçüncü oyunumuzu deneyeceğiz. Şimdi oyunumuza girdim. Şimdi oyun böyle bir şey. Şimdi fare gibi görünmeyen bir şey var. Şimdi oradaki çizgiden yapıyoruz. Tabi bunlara değmiyoruz. Kalkan, acı biber falan var. Bir de karakterler var. Karakterlerin özelliği var. Şuraya yanlışlıkla tekrar oyuna girdim. Şimdi şuraya basarak karakterlerimizi değiştirebiliyoruz. Normali var. Normalinden beş kat daha hızlısı var. beş kat kalkan, bir tane daha elmas veren minyon var. Ben buna minyon diyorum. Bir de yedi kat daha küçük olan minyon var. Sonra bu zamanın ne olduğunu bilmiyorum. Galiba diğerleri daha yavaş oluyor. Ve bende olan başka bir şey yok. Bir de adalar var. Adalarda böyle şeyler. Ben bütün adaları aldım. Tabi gene denedim. Bu ada tabi şurada görünüyor. Bakabilirsiniz. Durdurup bakabilirsiniz. Ben bütün adaları denedim. Ve gene diğer video gibi yapacağım. Görüşürüz. Bye bye.